Bir yaşındaki oğlum için efsane bir şey denedim. Bisiklet sürdüğü anları videoya çektim ve Fiverr'dan arkadaşlar Hindistan'da yaşayan bir özel efekt sanatçısını işe alıp efsane bir montaj yapmasını istedim. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkmış.
This is an easy way of traveling with a baby. Have a little bike with you.
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip way too lit. Who gon' check? You can't tell me none. No. Boss mode in effect, and my money long.
Gayet eğlenceli. Noah için çok güzel bir anı olacak. Profilimdeki linke tıklayarak Fiverr'dan arkadaşlar istediğiniz alanda dünyanın herhangi bir bölgesinde yaşayan freelancerları işe alabilirsiniz. İlk siparişinizde Engin kodunu kullanarak yüzde on indirim kazanmayı unutmayın.